H T Sağlık'a hoş geldiniz sevgili seyircilerimiz. Her zamanki gün ve saatimizde buluştuk yine evlerinde, iş yerlerinde veya araçlarında olup bizi hem televizyonlarından hem de Habertürk Radyo'dan doksan nokta dörtten dinleyen siz seyircilerimize, siz dinleyicilerimize bir kez daha güzel bir gün ama hepsinden önemlisi programımızın da adına yakışır şekilde sağlık dileyelim. E, hava değişimi ben de dahil olmak üzere pek çoğumuzu etkiledi. Çoğumuzu yataklara düşürdü, hasta etti. Bazılarımız mecburen çalışmaya devam ediyoruz ama e, sağlıklı olanlar için aman dikkat uyarısında bulunmayı unutmayalım ve programımıza hemen başlayalım.
H T Sağlık'ta bu hafta boy uzatma ve deformite cerrahisi konusu masaya yatırılıyor. Kemik uzatma yöntemi nedir? Kemik nasıl uzatılır? Kemik uzatma yöntemi ortopedik cerrahide hangi durumlarda kullanılır? Boy ameliyatla en çok kaç santimetre uzar? Uzayabilen çiviler nasıl çalışır? Bu gelişmeler geçmiş yöntemlere göre ne gibi avantajlar taşır? Tüm bu soruların yanıtları ve daha fazlası az sonra H T Sağlık'ta.
Tanıtımımızda da izlediğiniz gibi sevgili seyircilerimiz, bu haftanın konusu boy uzatma ama ameliyatla boy uzatma. Ee, bu başlığı duyunca sadece boy uzatmadan söz edeceğimizi zannetmeyin. Daha farklı konularımız da var. Zamanımız el verdiğince onlardan da söz edeceğiz. Kol bacak eşitsizlikleri, bacak eğrilikleri, ayak parmak kısalıkları, e, kaynamamış kırıklar ya da parantez bacaklar gibi e, hakikaten acaba düzelir mi diye düşündüğünüz şeylerin düzeltilebileceğini ya da en azından biraz daha belki gerçekçi bir ifadeyle son derece yüz güldüren sonuçlar alınmasının mümkün olduğundan e, bahsedeceğiz. E, konuyu ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Metin Küçükkaya ile konuşacağız. Kendisi şu anda stüdyomuzda, hoş geldiniz. E, yalnız değil, Metin Bey yalnız gelmedi. Gelirken bir de hastasını getirdi. Burak Yolalan da bizimle birlikte.
Evet.
Burak, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, ben yanlış söylemek istemiyorum ama bize motorlu çiviyle e, yaşam kalitenin nasıl arttığını ve e, yeni yaşamında nasıl hissettiğini anlatacaksın.
Evet, kesinlikle öyle.
Seni birazcık e, bekleteceğim ama ondan sonra da yine sorularım olacak.
Tabii.
E, bu konuyu birlikte aydınlatmaya çalışacağız. E, şimdi Metin Bey, boy uzatma ameliyatları dedik. Boy uzatma ameliyatları, hadi gelin bakın boyunuzu nasıl uzatıyoruz şeklinde e, herkese uygulanabilecek ameliyatlar mıdır? Yoksa aslında e, bilimsel anlamda uygulanması gereken hastalar vardır ve siz bu ameliyatları bunlara mı uyguluyorsunuz?
Davetiniz için teşekkür ederim öncelikle. Şimdi boy uzatma ameliyatları aslında biz bahsettiğimiz konu kemik uzatma ameliyatlarından bahsediyoruz.
Evet.
Kemiğin biyolojik özelliğinden faydalanarak yapılan bir takım ortopedik e, girişimler var. Tabii ki öncelikle bu bir ameliyat. Yani e, son, en son düşüneceğimiz olay olması gerekir.
Evet.
Mutlaka bir ortopedik problem olması lazım.
E, eğer tedavi edilmezse ileri dönemde oluşturacağı problemlerin çok daha büyük riskli ameliyatlara yol açacağı durumlar oluyor genellikle bunlar. Hı hı. Bu gibi durumlarda tercih edilmesi gereken e, bir tedavi yöntemi.
Peki o zaman bunu biraz açalım isterim ben. E, kimler yararlanabilir boy uzatma ameliyatlarından ve size en çok hangi konuyla ilgili başvuruyor hastalar?
Şimdi boy uzatma, yani kemik boyu uzatma ameliyatları e, yapılabilmesi için bir bacakta veya bir kolda kısalık olması, bir kemikte bir eğrilik olması ve bunun e, klasik cerrahi yöntemler dediğimiz deformiteyi veya eğriliği bir kere de düzeltemeyeceğimiz kadar ileri olması gerekiyor. Bu gibi durumlarda uzatma gündeme geliyor.
Hı hı.
E, bazı e, en çok karşılaştığımız hasta grubu çocuk grubu aslında oluyor. Çocukluk çağında e, karşılaşılan bir takım problemler e, bir bacağın kısa kalmasına veya boyun kısa kalmasına yol açabiliyor. Gene en büyük problemler, e, en sık sebeplerden bir tanesi büyüme kıkırdaklarının zarar görmesi. Bu bir travmadan olabileceği gibi çocukluk çağında geçirilmiş bir enfeksiyondan kaynaklanabiliyor.
Evet.
Veya e, iç organ anomalilerine veya problemlerine bağlı böbrek hastalıkları gibi veya hormon hastalıkları gibi durumlarda da e, kısalık ve eğrilik yapan e, problemler ortaya çıkabiliyor. Bunların e, tedavisi için genellikle başvuru bu şekilde oluyor.